Koin Bülteni'nden herkese merhaba. Dünün özetiyle karşınızdayız. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey, Davos'ta düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'nda kripto para birimleri üzerine birkaç yorumda bulundu. Bu kapsamda Bailey, mevcut kripto paraların uzun vadeli bir kullanım olanağı sağlamadığını, küresel finansal sistem üzerinde kalıcı bir etki sağlayacak donanıma sahip olmadıklarını açıkladı. Bununla birlikte Bailey, konuşmasında devlet destekli dijital para ve stablecoin'lerin tartışılmasının önemli olduğunu söyledi. Kripto para dünyasının iki uzman ismi Vijay Ayyar ve Matt Long, kripto para sektöründe görülen yeni trendleri baz alarak Bitcoin fiyatının yükselmeye devam edebileceğini açıkladılar. Bloomberg'un düzenlediği programda bir araya gelen ikili arasından Ayyar, altının trilyonlarca dolarlık bir piyasa değeri olduğunu, Bitcoin'in bu piyasa değerinin bir kısmını almaya başlaması durumunda fiyat olarak 50 bin doların çok daha üstüne çıkacağını belirtti. Long ise benzer açıklamalarda bulunarak Bitcoin'in artık dijital altın olarak görüldüğünü söyledi. Kim olduğu bilinmeyen bir madenci veya madenci grubu 2010 yılında kazılmış 1050 adet Bitcoin'i harekete geçirdi. 21 farklı bloktan alınmış bu Bitcoin'ler ilki 2020 yılında yapılmış bir işlemler silsilesiyle aynı örüntüyü izledi. Blockchain uzmanı Issak Shvarts ise geçmişteki bazı işlemlerin istikametinin Coinbase olduğunu tespit etti. Mike Novogratz'ın kurucusu olduğu kripto para yatırım şirketi Galaxy Digital, Ethereum fonu hazırlığında olduğunu duyurdu. Fonun Bloomberg'un sağladığı Galaxy Digital Ethereum endeksine göre fiyatlanması söz konusuyken aynı zamanda müşterilerin dijital varlıklarını saklama, transfer etme, özel anahtar koruma gibi birçok hizmetten kolaylıkla faydalanması hedefleniyor. Bunun dışında Galaxy Digital'in Ethereum'un yatırım yapmak için çok iyi fırsat ve büyüme odaklı bir kripto para olduğunu söylediği biliniyor.
Detaylı bilgi için koinbulteni.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Takipte kalın.